Ah, Allah ah, kapı çaldı. Kim geldi ya? Arkadaşlar, aha bir dakika. Doğru. Sipariş vermiştim bir tane. Büyük ihtimal o gelmiş olabilir arkadaşlar. Kargom vardı. Kim o?
Ana aç da şu kapıyı, beni sinirlendirme.
Sen kimsin be?
Ana ben kuryala kargocu.
Ha, kargocu tamam. E, merhaba. Kolay gelsin. Ürünüm geldi mi?
Ana sen deli misin da?
Niye lan? Ne oldu?
Ana ürünün gelmesi niye kapını çalayım ne, bir de kutuyla beraber geleyim he? Şimdi şöyle bakayım ne?
Haklısınız beyefendi ama sizin bu ağzınızdaki ne böyle?
Ana ben işimi hakkımla yapıyorum. Bırak da bir tane ciğerim var, onu da içeyim.
Çok kötü bir şeydir o ağzınızdaki, lütfen bırakın yani. İş yaparken bu tarz şeyler kullanmayın.
Yoksa ne böyle mi?
Öyle. Zaten zararlı. Ciğerlerin manyak bitecek, sonra göreceksin. Allah Allah ya. Şöyle kaç tane beş elmaslı arkadaşlar. Tamamdır. Al bakayım. Hadi kaybol.
Ana var aldığı şey de çok saçmaymış, haberin olsun.
Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya. Sabır ver ya. Neyse. Evet arkadaşlar şöyle açalım bakalım. Ha? Eee? Bunun içi boş. La beni mi kandırdı bu? Herhalde gözüm görmedi. Aa vallahi da burada, iyi bari. Beni kandırdılar zannettim. Neyse şu kutuyu da alt gitsin şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu sipariş verdim. Şimdi diyeceksiniz bu ne Metin? Evet. Be nasıl? Arkadaşlar çok korkunç olmadı mı? Bununla beraber köylüleri trolleyeceğim. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin. Şimdi ilk önce tabii ki bir fakiri trolleyelim. Hadi bakalım. Ha, şöyle gidelim arkadaşlar, hiçbir şey yokmuş gibi. Heh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle geliyorum. Şöyle bunu taktım ve be!
La manyak mısın oğlum? Korktuğumu mu zannediyorsun la? Manyak. <laughs> Kafasına bal kabağı geçirmiş şaklaban şaklaban.
Sensin lan şaklaban. E, fakir korkmadın mı?
Yo birader, bir gram korkmadım.
Allah Allah, ben bunu köylüleri trollemek için almıştım fakir, ne olacak?
<laughs> Umurlarında olmayacak birader, ne olacak o olacak. <laughs>
Allah Allah, vay canına be. Neyse bir tane deneyeyim o zaman. Hadi bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle bir tane köylü var. Şuna doğru gideyim. Evet ve... Lan bana bak. Hey sana diyorum. Alo.
Ana bir tane vızıltı geliyor arkamdan. Sen kimsin daha? Korktuğumu mu zannediyorsun lan sen?
Arkadaşlar bu ne ya? Kimse korkmuyor. Bir dakika şunu korkutacağım şimdi. Şöyle. Tamamdır. Hey buraya bak. Merhaba. Bı.
Ona şunun tipe bak hele, kafası kabarka ya, eşeğimiz beni korkutabileceğini zannediyor.
Sen de mi ya? Allah Allah, kimse korkmaz mı arkadaş? Bu nasıl bir köy ya? He, şimdi şuradakileri korkuturum. Kesin bak. Kesin üçü de toplanmış. Evet. Şöyle gidelim. Şöyle. Bı!
Ana sen kimsin daha? Korktuğumu mu zannettin de yoksa? <laughs>
Şuna bak la, bir de gülüyor üstüne. Lan korkmadın mı?
Ana yok lan, ne korkması? Bırak beni, işim gücüm var, tarlamı yapacağım. Git başımdan.
Allah Allah. Böyle olmuyor bu. Bu köyleri farklı bir şekilde trollemem lazım. Hii, aklıma bir fikir geldi. Evet aklıma çok fena bir fikir geldi. Şimdi ilk önce bir akşam olmasını bekleyelim. Ve ondan sonra bir tane sahne yapacağım. Ve bu sahnede köylüyü kesmiş gibi yapacağım. Ama köylü sahte köylü olacak. Ve köylünün sahte bir kafası olacak.
Köylüler bir anda kapıyı açınca korkacaklar yani sahneyi açınca. Şimdi birazdan anlayacaksınız. Evet fakir, seni bugün buraya çağırmamın bir sebebi var.
Neymiş birader bu sebep? Yine ne işlerle uğraşıyorsun birader? Bıktım ben senden ya.
Kardeşim de böyle, bu köyleri benim acilen trollemem lazım. Şimdi nerede trolleyeceğiz? Tabii ki burada trolleyeceğiz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamamdır. Fakir var ya, öyle bir şey yapacağım ki aklın hayalin durur.
İşim gücüm yok, bir de köylüleri trollüyoruz. Allah'ım yarabbim ya.
Sus bir kardeşim ya. Bir iki sofran mı? Allah Allah arkadaşlar, fakir ikide bir sofranıp duruyor. Vallahi billahi karı gibi aynı arkadaşlar. Bu ne ya? Neyse şöyle bunu böyle koyalım arkadaşlar. Bunu böyle koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bunu böyle kıralım. Tamam, hop hop tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle koyduk muydu? Gördüğünüz gibi buradan sanki bu kafaya düşmüş gibi gözüküyor. Kafayı da buraya koyacağım. Bu gördüğünüz gibi sahte kafa arkadaşlar. Arkadaşlar dehşet bir şey olacak. Bakın arkadaşlar, bu da hop sahte bir tane beden arkadaşlar ve bunların hepsi bir sahte arkadaşlar. Nasıl ama köylüleri acayip korkutacağım.
Oha, ilk başta sağlam bir köylü koyacağız ama değil mi? Birader var ya, efsane korkar köylüler ya. <laughs>
<laughs> Tabi lan fakir tabi. Şunları alalım. Şimdi şunları da şöyle yaptık mıydı? Evet arkadaşlar, sahnemiz bitiyor sayılır. Gördüğünüz gibi DeadPies ailesi, sahnemiz bitti sayılır arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar acayip bir şekilde onları korkutacağım. Şunları da şöyle koyalım, tamamdır. Evet sahne hazır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sabah oldu. Birazdan köyler dışarı çıkar kardeşim. Şimdiden hemen şunu ayarlayalım.
Hadi birader hadi yapıyorsan yap.
Tamam kardeşim, sakin ol. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar tam olarak böyle koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası perde ve böyle perde inip kalkma özelliği var arkadaşlar. Ve buradan köyleri göstereceğiz bir şekilde. Evet DeadPies ailesi, gördüğünüz gibi eşyalarımız hazır, troll eşyalarımız dehşet olacak. Şimdi gel köylüleri toplayalım.
Tamamdır birader, toplayalım haydi.
Merhaba köyler, merhaba. Bugün sizi bedava gösterimize bekleriz.
Onun neyle gösterisi, bir de başımıza sihirbaz mı kesildi la, git başımdan. Hani geleceğim zaten bir alt yapamayacağım değil mi la Mahmut?
Tamam tamam, onu siz gelince görürsünüz, tamam mı?
Anne hele görecek bakalım. Gösterine geleceğiz nasıl olsa bedava.
Aynen öyle, bedava. Hepinizi beklerim. Merhaba, kolay gelsin efendim. Bugün sizi gösteriye bekleriz.
Onu ne yapacaksın, sihirbazlık mı yapacaksın?
He, sihirbazlık yapacağım.
Yok canım.
He, gelince görürsün. Hadi bakalım. Hepinizi bedava gösterimize davet ediyoruz. Beyefendi sizi de davet ediyoruz.
Onu tamam la gelirim.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Merhabalar efendim. Sizi bedava gösterimize, bu akşamki gösterimize davet ediyorum.
He, gösteri mi? Ne gösterisi la?
Vallahi gelince görürsünüz. Çok güzel bir sihirbazlık gösterisi yapacağım. Gel fakir gel. Gel kardeşim gel vallahi. Fakir var ya, dehşet bir gösteri olacak. Var ya, millet trolleyeceğim kardeşim. Kafaları yiyecekler fakir. Kafaları. Değil mi lan? He, doğru diyorum değil mi?
He vallahi birader doğru diyorsun la.
Hele doğru diyorum valla. Arkadaşlar tamamdır. O zaman hazırsanız ilk önce şuraya sahte bir köylü yatıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde bir tane daha sahte köylü var. Bunu böyle yatırdık arkadaşlar. Tamamdır fakir. Hadi bakalım gösteri toplansın.
Tamamdır birader, akşamleyin başlıyor bakalım. Var ya birader, millet çıldıracak. <laughs>
Tabi lan kardeşim tabi. Çıldırmayacak da ne yapacak?
Of arkadaşlar şuna bakın. Sahte lan bu köylü. Sahte sahte. Şöyle üstüne zıplayayım, hiçbir şey olmaz.
Birader akşam oldu, bütün köylüler geldi kapıda.
Tamam kardeşim, bakalım şöyle açalım bakalım. Ha, şöyle hop şöyle tamamdır. Merhabalar köylüler. Hepiniz gösterimize hoş geldiniz bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane adam var. Ve bu adamın kafasına buradaki e, şey düşecek. Neyse işte bu, bu kılıç mı diyeyim artık, ne diyeyim.
Anne yok la sana gibi adama yok. La böyle gösterim yapılır la, daha ne olduğunu bilmiyorsun.
Ana şuna bak la, işkence aleti almış deli.
Yok yok merak etmeyin. Hiç kimse merak etmesin. Bu adam hiçbir şekilde o düştüğü zaman bu adamın kafası kopmayacak.
Ana sen koparttın bence, sen delisin.
Anne yok la, böyle gösteri olmaz. Dandik bir gösteri, ben gidiyorum.
Ana harbi la Mahmut, gidek mi la?
Hayır hayır kimse gitmesin. Merak etmeyin. Birazdan gösterimiz başlayacak. Merak etmeyin, bu adam hiçbir şekilde ölmeyecek. Şimdi sizlere gösterinin ilk aşaması olarak perdeyi indireceğim. Ve perdeyi açtığımda bunu düşüreceğiz ve adam hala yaşıyor olacak.
Ana inşallah adamı öldürmen la.
Anne hele adam öldürse ne olacak, hapse girecek.
Evet, hapse gireceğim. Hadi bakalım kapatalım. Hokus pokus. Fakir sessiz ol.
<laughs>
Tamamdır. Hadi bakalım şöyle vuruyormuş gibi yapacağım. Hop hop hop. Aa, aa. Aa, tamamdır.
Anne ne oluyor lan arkada?
Merak etmeyin. Ee, hiçbir şey olmuyor, merak etmeyin. Hadi bakalım arkadaşlar, gösteri başlıyor. Hemen şunu şöyle al, buraya koy. Bunu böyle koy arkadaşlar. Bunu da böyle koyduk muydu? Tamamdır. Hadi lan, hadi otur. Heh, tamamdır. Evet açıyorum. Hazır mısınız?
Ana heyecandan altıma yapacağım galiba.
Ana Mahmut şimdi adam ölmüş müdür?
Anne şuna bak.
Hadi birader aç.
Tamam kardeşim. Hazırsanız açıyorum. Evet. Nasıl ama gördünüz mü?
Ana altıma yapacağım galiba. Kaç Mahmut kaç, adamı öldürmüş.
Anne şuna bak, adam gitti la. Anne hemen kaçın, hemen kaçın. Yuh.
Lan durun, gitmeyin. Nereye gittiniz? <laughs> Fakir nasıl korktular ama gördün mü?
Harbiden lan birader. <laughs> Altları da yaptılar birader. Acayip korktular. Acaba köyde bir tane adam kaldı mı? <laughs>
Harbiden kardeşim ya. Hepsi var ya arkadaşlar, altına yaptı. Ama şuna bakın ne kadar gerçekçi duruyor ya. Arkadaşlar tabii hepsi sahteydi. Bütün her şey sahteydi. Plandı arkadaşlar. Bence çok güzel bir şaka yaptık. Köyleri acayip bir şekilde trolledik.
Bence de birader.
Artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Bunu yaparsanız inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz DeadPies ailesi. Sağlıcakla kalın. Bay bay DeadPies ailesi. Sağ sol iki var. Tıkla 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 tıkla. O iki tane tıkla arkadaşlar. Diğer düzümleri hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Bu tarz trolleri istiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Bay bay, görüşürüz.